Hayata bakışınız değişecek. Türkiye'nin yeni kanalı A9.
Fatih Bey, sizin de bir A9 izleyicisi olduğunuzu biliyoruz.
Evet.
Takip ediyorsunuz. Allah razı olsun.
Amin.
A9'da ilgili fikir ve temennilerinizi de alabilir miyiz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Gerçekten tabii kaliteli programlar izliyoruz devamlı. İlk yayına başladığı zamandan beri fırsat buldukça takip ediyoruz. Belgeseller bilhassa güzel ilmi delillere dayanarak hazırlanmış ve babamın hep söylediği, rahmetli babamın söylediği bir olay vardı. Öyle bir anlatacaksınız ki davanızı, öyle bir konuşacaksınız ki hiç karşı konulabilecek bir şeyi kalmayacak karşı tarafın. Yani tam ikna edeceksiniz. Bütün aklından geçen sorulara cevap vermiş olacaksınız. Yani bir açık kapı bulamayacak şekilde anlatıp ikna edeceksiniz derdi. Gerçekten de A9'daki belgeseller o şekilde hazırlanmış. Çok yönlü düşünülmüş. Tamamen bilimsel delillerle ve akla uygun, akla hitap eden bir şekilde hazırlanıyor. Bu sebeple de tabii memnun oluyoruz. Birçok insanın tabii imanının tazelemesine vesile oluyor. Allah korusun iman etmemiş insanların iman etmesi yolunda büyük bir hizmet. Allah razı olsun kendilerinden. Tüm emeği geçenlere, demin de söylediğim gibi size de ve Adnan Oktar hocamıza da çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. İnşallah Cenab-ı Allah hepimize bu hizmetlerimizin devamını nasip eder. Bizler demin de söylediğim gibi ben şahsen Fatih Erbakan olarak da diğer etrafımızdaki şuurlu kardeşlerimiz olarak da inşallah merhum liderimizin, Erbakan Hoca'nın bizlere gösterdiği hedeflere ulaşmak için bundan sonra bütün gücümüzle mücadelemize devam edeceğiz. İnşallah bu mücadelemizde en büyük muvaffakiyetleri Cenab-ı Allah bizlere de sizlere de hepimize nasip eder ve inşallah tüm insanlığın saadet ve selamete kavuştuğu yeni bir dünyayı inşallah görmeyi ve o dünyada yaşamayı bizlere nasip eder.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden de ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar dilerim.